Ve ben hiç tereddüt etmeden düşünür ve derim ki Arapça öğrenmek cihad etmektir. Çünkü küfür Arapçayı tedavülden kaldırmayı başardı. Arapça damarlarımız en iyi ihtimalle tıkanmış durumdadır. Kesilmiştir demek istemiyorum. Kur'an Arapçasıyla on cümle kurun. Suriye'nin Halep kentinden başlayarak Mısır'ın en sondaki şehrine kadar ve batıdaki en son Arap şehrine kadar, Cebeli Tarık Boğazı'na kadar ki Arap köylerinde dolaşın. Lise talebesine, ilkokul okumamışlara, üniversitelilere on cümleyi gösterin. Kur'an Arapçasından on cümle anlayan var mı? Arap denen ülkelerde. Kur'an'dan on cümleyi anlayacak yeteneği kalmamış bir Müslüman neslin Kur'an devletini kurması mümkün mü? Bu kadar hayalperest olunur mu? Fasih dediğimiz Kur'an Arapçası konuşan Müslümanla Arapçasını bile Kur'an'a göre konuşamayan Müslüman arasında fark var. O zaman biz Arapçayı Araplarla ticaret yapmak için değil, dinimizin dili olduğu için konuşuruz. Merak ederiz, öğreniriz. Müslümanın Arapça ile bağlantısı, dinine bağlantısının ölçüsü olarak görülüyor kafirler tarafından. Müslümanlar Arapçayı ne görmeli o zaman? Müslümanlar Arapçayı yabancı dil olarak görebilirler mi? Hayır. Arapça dinimizdir, İslamiyetimizdir. Biz Arapça öğrenmek, konuşmak isteriz. Çocuklarımızın Arapça bilmesini İslamlaştırılmalarının gereği ve sonucu olarak görmek zorundayız. Arapça medreseleri Kur'an-ı Kerim'in kursları kadar değerli ve önemli olmalıdır gözümüzde. Ve kafirlerin Arapça ile niçin savaştıklarını bir kere daha çözmüş ve anlamış oluruz.